Afife Hanım haklı olabilir mi? Böyle canice bir şey yapabilir mi?
Notu nasıl vereceğim şimdi?
Son bir ayda kiminle görüştüğünü, nereye gittiğini bilmeliyim.
Kımıldadı.
Hiç boşuna heveslenme. Yakında bitireceğim işini. Hira Hanım.
Buradaki işin bitti mi?
Suzan.
Sen neyin peşindesin?
Alo Gülşen. Şimdi işim var, sonra konuşalım. Şengül arıyor da arkadaşım.
Yalan söylüyorsun. Eğer gerçekten çocuğumun canına kastettiysen bunun bedelini ödetirim sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.